Merhaba, ben Avukat Ümit Altay. Yaklaşık 6 aydır Çağla Tuğaltay faili meçhul cinayetini gönüllü olarak takip ediyorum. Çağla Tuğaltay 5 Haziran 2000 tarihinde henüz 15 yaşındayken kendi evinde boğazı kesilerek öldürülmüştür. O günden beridir faili hala tespit edilememiştir. Çağla öldürüldüğünde annesi, babası, abisiyle aynı evde yaşamaktaydı. Dosyayı yaklaşık 6 ay önce takip etmeye başladıktan sonra maktulün ailesi hakkında bir takım şüpheler ve çelişkiler tespit ettim. Ayrıca dosyada eksik yapılan soruşturma işlemlerinin de olduğunun farkına vardım. Sonrasında da konuyu daha da derinlemesine incelemeye başladım. Konuyla ilgili olarak savcılığa dilekçeler vererek bazı taleplerde ve ihbarlarda bulundum. Bunun üzerine tam 24 yıl sonra abi İlker'in ilk defa yazılı ifadesi alındı. Halbuki kapalı mekan cinayetlerinde kapıda zorlama yoksa ve tecavüz de yoksa ilk olarak ailenin şüpheli görülmesi gerekirken maalesef ki ailenin şüpheli olarak üzerine gidilmediği gibi abi İlker Tuğaltay'ın yazılı ifadesi bile alınmamıştı. Dosyadaki diğer bazı eksikliklere örnek verecek olursam annenin olay saatinde evde olmadığını, doktorda olduğunu beyan etmesine rağmen doktorun ve sekreterinin yazılı ifadesinin alınmaması, Çağla'nın o dönem kullandığı cep telefonunun incelenmeye alınmaması, yine Çağla'nın kameraya yansıyan son görüntüsü olan AVM güvenlik kamera görüntüsünün dosyaya konulmaması, olay yerinde bir takım önemli materyallerin alınıp üzerinde DNA ve biyolojik inceleme yapılmaması, olay saatinde şehir dışında olduğunu söyleyen abi İlker'in yazılı ifadesinin o dönem alınmaması ve en önemlisi HTS kayıtlarının da alınmaması. Yine polise baba Nedim Bey'i elinde kanlı bir bıçakla dirseklerine kadar kana bulanmış bir şekilde gördüm diyen bir tanığın yazılı ifadesinin bile alınmaması dikkat çeken eksikliklerdir. Bir şüpheli durum daha var. Dosyada Çağla'nın boğuşma sırasında tırnaklarında katile ait herhangi bir DNA çıkmaması. Bu da çok görülen bir durum değil. Çünkü boğazı kesilen bir maktul katiliyle boğuşması gerekiyor ve katilinden tırnaklarında bir DNA örneği çıkması gerekirken hiçbir tırnağında herhangi bir DNA bulunmuyor. Fakat şüpheli bir şekilde cinayetten 14 yıl sonra 2014 yılında sadece tek tırnağından bir DNA çıkıyor. Bu DNA da tarafımızca şüpheli görülmektedir. Bunların yanında YouTube'da konuyla ilgili olarak birçok video yaptım. Bu videolar geniş kitlelere ulaştı ve bu durum bazı tanıkların tarafıma ulaşmasına imkan sağladı. Bunlardan ilki olayın yaşandığı günlerde şehir dışında olduğunu iddia eden abi İlker Tuğaltay'ın İstanbul'da olduğunu bildiren tanıktı. İkinci tanık Çağla'nın o dönem sevgilisi olduğu bilinen Hüseyin M isimli şahsın olay günü ve olay saatinde Çağla'ların apartmanlarının oradan kaçtığını belirten 3 kadın tanıktı. Hüseyin M ve Çağla'ya o dönem Çağla'nın ailesi tarafından çok ciddi baskılar yapılıyordu ayrılmaları için. Defalarca uyarılan Hüseyin M bu uyarılara aldırış etmemiş ve Çağla da aynı şekilde devam etmişlerdir beraberliklerine. Hüseyin M'nin o gün evin etrafında Çağla ile görüldüğünü bu nedenle tahmin etmekteyiz. Bu olayda Yine kanaatimize göre aile için bardağı taşıran son damla olmuştur. Üçüncü tanık ise olay günü ve saatinde baba Nedim Tuğaltay'ı evinin balkonunda elinde kanlı bir bıçak ve dirseklerine kadar kanlar içinde olduğunu gördüğünü söylüyor. Bu tanık az önce de söylediğim gibi zamanında polise söylemiş, bunu bildirmiş fakat polis yazılı ifadesini dahi almamıştır. Bu üç tanık da bu cinayetin aile içi bir cinayet olduğunu gösteren çok önemli tanıklardır. Tanıkların tüm bilgilerini ve beyanlarını ilgili savcıya bildirmiş bulunmaktayım. Dosyadaki eksikliklerin giderilmesi, gerekli soruşturmanın yürütülerek son tanıkların da ifadeleri doğrultusunda soruşturmanın genişletilmesi gerekmektedir. Adalet bekleyen toplum her gün tarafıma yüzlerce mesaj atmakta, olayın aydınlatılması için her gün yüzlerce CİMER başvurusu yapılmakta ve konu Twitter'da sürekli olarak ülke gündemine oturmaktadır. Bu nedenle başta yetkililer olmak üzere tüm herkesten destek istiyoruz. Çağla Tuğaltay için adalet istiyoruz.